Merhaba arkadaşlar, emoji sınavımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğlenceli bir oyun oynayacağız. Karşınıza iki emoji gelecek ve sizden bu emojilere göre kelimeyi tahmin etmenizi isteyeceğim. Her tahmin için tam on saniyeniz olacak ve doğru tahmin ettiğiniz her kelime için bir puan kazanacaksınız. En önemlisi, videonun sonunda kaç puan topladığınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ay ışığı, parlak bir tahmin, harikasın. Hazır mısın? Sıradaki geliyor. Güneş gözlüğü. Kesinlikle doğru gördün. Bir sonraki de göz kamaştırıcı olabilir. Diş fırçası. Çok temiz bir tahmin. Tamam, bunlar ilk üçüydü. Şimdiye kadar hepsini doğru tahmin ettin mi? Araba farı, yolunu buldun. Bakalım bir sonrakini de bulabilecek misin? Beyin fırtınası. Fikirlerin fırtına gibi esiyor. Bir sonraki tahmin seni zorlayabilir. Hazır mısın? Kalp atışı. Kalbinin hızını hissettik. Sıradaki tahminde de kalbin atacak mı görelim. Yol haritası. Doğru yoldasın. Şimdi sıradaki soruya giden yolu bulabilecek misin? Köpek kulübesi. Bunu buldun, aferin sana. Hazır ol. Bakalım sıradakini yakalayabilecek misin? Su bardağı. Serin bir tahmin. Bir sonraki soruyla heyecan daha da artıyor. Kafa lambası. Işığı hemen fark ettin. Bakalım bir sonraki ne olacak görelim.
El çantası. Çok pratik bir tahmin. Aferin. Bir sonraki daha da zor olabilir. Bakalım ne yapacaksın? Buzdolabı. Soğuk bir tahmin ama harikasın. Sıradakiyle de enerjini koruyabilecek misin? Kapı kolu. Kapıyı doğru açtın. Aferin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.